Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün bir akşam duyurusu yapıyorum. Ee, aslında şimdi siz yani bu konuşmadan sonra belki yani benim gerçek olduğumu anlarsınız. Kanalımın ismini değiştirdim. Artık yani gerçek ismimi yaptım. Benim işte kopyalarım varmış arkadaşlar. T H Sümeyye diye. O yüzden arkadaşlar hem ismimi değiştirdim, hem de onların benden daha fazla aboneleri var arkadaşlar. Çünkü yani kopya çektiklerinden de olabilir. Belki yani benim hakkımdı diye bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ben size bu kanala abone olun diye bir video atmıştım biliyorsunuz ki. Ve arkadaşlar o video aslında benim arkadaşımın kanalı. Kanalı, arkadaşımın kanalı. Yani o da artık yani on bir abone. Yani artık o abone çok da fazlalaşmış abonesi. Biri abonelikten çıkmış sanırım. Çünkü az önce baktığımda on iki aboneydi arkadaşlar. Şimdi on bir abone olmuş. Bilmiyorum. Yani ben gerçek Sümeyye'yim. İlk başta bunu söylemek istiyorum. Bu arada ben yani beni anlayın diye diğer ismimi yaptım. Ee, hesap bulurken niye T H yaptığımı söylemek istiyorum size arkadaşlar. Çünkü yani e, hesabımı çalarlar diye endişesiyle üzülmüştüm. Aslında şöyle bir olay yaşamıştık. Bir keresinde ben böyle gidiyordum. E, e, elli gigabyte lazımdı. Ben tabii anlayamamıştım. Hesabım gitti diye çok korkmuştum. E, hesabım gitti diye çok fazla korkmuştum arkadaşlar. Ağlamıştım ama anneme, aileme tabii ki de bu durumu söylemedim. Yani siz belki izleyince sabah izleyeceksiniz ama ben yani artık gerçekleri anlayın diye sabah çekmek istedim bu videoyu.
Yani yani benden kopya çekenler de varsa çok üzüldüm. Yani arkadaşlar ben sizleri çok seviyorum. Umarım benim kanalıma bir abone olanlar olur. Abone olursanız zaten direkt bizim melek ailemize katılmış olursunuz. Umarım abone olursunuz. Çünkü yani yakında ona abone olacağız. Ve ona özel bir kutlama videom var. Bu arada bu duyuru videosunda çok like gelirse çok güzel bir film var aklımda. Çok güzel bir video. Onu çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duyurumuz da, duyurumuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.